Şimdi dediğiniz gibi gündemde bir su zammı var. Ee, eski genel müdürlüğün getirdiği zam meclis tarafından reddedildi bildiğim kadarıyla. Ancak Türkiye'deki zam furyalarını gördükçe suyun da aslında ne kadar elektriğe bağımlı, diğer kimyasallara bağımlı olduğunu gördükçe su, su zammı evet yapılmasın, ancak belediyenin de e, bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyorum. Tabii bir vatandaş olarak e, herkes de aynı şartlarda yaşayan bir vatandaş olarak e, su zammını onaylamamakla beraber e, işte çeşitli e, iktidar partisinin meclis üyelerinden şu kadar para kazanan bir kurum, e, bu kadar para kazanan bir kurum su zammı yapmasa ne olur filan gibi bir takım açıklamalar var. E, fakat hiç kimse bugün elektriğe yapılan, geçen yıldan beri yapılan zamları görmezlikten gelmemeli. Suyun içine konan klor dahil bir takım kimyasal maddelerin artışını görmezden gelmemeli. Evet, belediyeler para kazanma yerleri değildir. Ancak eski genel müdürlüğü de sanırım o kazandığı, kar ettiği paralarla da vatandaşına yatırım yapacaktır. Hiç kimse oradaki parayı alıp cebine koyacak değildir. Ancak tabii zam sadece suyla ilgili değil, güncel hayatımızda da artık zamsız bir gün yaşayamaz olduk. Daha birkaç gün önce on beşli yumurtanın kolisi on beş lirayken şimdi yirmi yedi lira, otuz liraya çıkan rakamları hepimiz cebimizde, evimizde, mutfağımızda, hanemizde görmeye başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Bu zam furyaları ne kadar, ne kadar daha sürecek, ne zamana kadar gidecek, hükümet bu ekonomik şartlara ne zaman müdahale edecek? Bunu sabırsızlıkla her vatandaş gibi biz de bekliyoruz.
Efendim, Yılmaz Büyükerşen'in meclis salonunda yüz milyon liralık kredi bulamıyoruz, bankalarda para yok açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii haklıdır Yılmaz Hocam. Biz de işimiz gereği e, e, insanların kredileriyle ilgili bir ticaret yapıyoruz. E, hükümetimiz bundan yaklaşık bir ay önce bir milyon lira konut kredisine sıfır nokta doksan dokuz faizle e, kamu bankalarının özellikle konut kredisi vereceğini söylemişti. Ancak bugün hangi bankaya giderseniz gidin ne sıfır nokta doksan dokuz faiz bulabilirsiniz ne de beş yüz bin liranın üzerinde herhangi bir banka ne konut kredisi, ne ticari kredi, ne de tüketici kredisi vermekten kaçıyorlar. Adeta kapısına kredi için gelen vatandaşı kovalıyorlar diyorum. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi Türkiye'deki ciddi bir nakit para sıkıntısı ve piyasaların hükümetin ekonomi politikalarına güvenmemesidir. Dolayısıyla e, Birkaç gündür sosyal medyadan özellikle takip ediyoruz. iki yüz bin liralık bir ticari kredi için müracaat eden vatandaşımızdan beş milyon liralık karşılığında teminat istendiğini maalesef üzülerek görmüş durumdayız. Sadece bankalarda nakit para yok, bunu mu veremiyorlar? Hayır, bugün kredi kartı borçları vatandaşın otuz milyar T L'yi geçtiğine dair e, söylentiler ve bilgiler vardır. E, birkaç hafta önce sosyal medya hesabımızda paylaşmıştık. E, İstanbul'da özellikle icra dosyaları artık icra odalarına, icra mahkemelerine, e, icra hakimliklerine sığmıyor. Samimi söylüyorum, gözümle gördüğüm için merdivenlerde, koridorlarda icra dosyası dağları oluşmuş durumda. Eskişehir'de bundan birkaç zaman önce üç olan, beş olan icra e, müdürlükleri bugün herhalde onu geçmiş durumdadır. Vatandaşın durumu saraylarda yaşayanların, iktidarı savunanların zannettiğinden çok daha kötüdür. Biliyorsunuz bu ay işçi emeklileri ve memur emeklileri, işçi emeklileri henüz almaya başladı. Zamlı maaşlarını alacaklar. yüzde kırk iki zam. Türkiye'de reel enflasyonun nereden bakarsanız bakın yüzde yüz seksen, yüzde iki yüzlere geldiği bir dönemde yüzde kırk iki zam işçiyle, memurla ve emeklileriyle resmen dalga geçmektir. Ee, hükümetin seyyanen çalışanlarına ve emeklilerine mutlaka rahatlatıcı, nefes aldırıcı bir zam yapması gerekmektedir.
Başkanım, e, farklı partilere Eskişehirli milletvekillerini soruyoruz da sizce Eskişehirli milletvekilleri e, Ankara'da bir birlikte hareket ediyorlar mı? Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, bırakın işte e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin üç, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, iki, İYİ Parti'nin bir ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir milletvekili olduğu Eskişehir'de bırakın bütün milletvekillerinin bir araya gelmesini, iktidar partisinin milletvekillerinin bile kendi içlerinde bir araya geldiğine inanmıyor ve bunu çeşitli vesilelerle görüyoruz. Dolayısıyla bugüne kadar Eskişehir'e neredeyse hiçbir hizmetleri bulunmamış, özellikle iktidar partisi milletvekillerinin acaba bir dahaki dönem aday olacaklar mı olmayacaklar mı, ne yapacaklarını merak etmekteyiz. Ee, tabii bunu daha önce hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Eskişehir'de hangi siyasi partiden olsun iktidar ya da muhalefet milletvekillerinin bir araya gelerek Eskişehir'in sorunlarını iktidar ya da muhalefet ortak çözümle, ortak bir akılla çözmeleri gerektiğine inananlardanım. Ama bugüne kadar kendi içinde bir araya gelememiş bir iktidar partisinin milletvekillerinin bile kalkıp da diğer muhalefet partisi milletvekillerini bir araya getireceklerine inancım yoktur. Dolayısıyla e, Eskişehir halkı <clears throat> çağdaştır, Eskişehir halkı akıllıdır, Eskişehir halkı sosyaldir. E, yapılacak ilk seçimlerde bu erken seçim olur, zamanında seçim olur. E, gereken cevabı vereceklerine son derece eminim.
Efendim, Eskişehir bir kez daha öğrenci başkenti seçildi. Sayın Celalettin Kesikbaş tarafından da dördüncü üniversitenin müjdesi verildi. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Tabii Eskişehir e, öğrenciler için son derece önemli bir şehirdir. E, ancak öğrencilere üzülmediğimizi de söylemeden geçe, geç, geçmek istemiyorum. Ee, özellikle son zamanlardaki fahiş kira artışları öğrenciyi son derece zorlamaktadır. Ama buna yapacak da bir şey yoktur. Hükümetin Temmuz ayında açıkladığı kiraya en fazla yüzde yirmi beş zam artışı e, biraz rahatlatmış olsa da kesin bir çözüm olmamıştır. E, Eskişehir ekonomisi kısmen de öğrenciye dayalıdır aslında. E, dolayısıyla üçüncü, dördüncü üniversitenin hazırlıklarının yapılması da son derece memnuniyet vericidir Eskişehir için. E, bizim de Demokrat Parti olarak bu konuda eğer çorbada bir, bir tuzumuz bulunabilirse bütün gayretimizle, bütün samimiyetimizle bu işin yanında olacağımızı buradan belirtmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.